Fethiye'de çalışan sağlık çalışanı arkadaşlarımız ve Fethiye halkına bize verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyoruz. Eziyet yönetmelikleri değil, sağlığa bakan istiyoruz. Yapılan düzenlemelerin hiçbiri halkımız ve hizmet sunan sağlık emekçileri açısından kalıcı bir çözüm getirmiyor. Aile sağlığı merkezlerindeki sağlık hizmetlerinin ücretli olma yolunda hızla ilerliyor. Bilimsel yeterliliği olmayan GETAT uygulamaları, sülük, hacamat gibi şeylerin mesai haricinde ücretli yapılacağından bahsedilen bir kanun tasarısı meclise sunuldu. Bunun dışında ehliyet raporlarının da yine ücretli hale gelmesiyle birinci basamağa para sokulma hamlesi yapılıyor. Birinci basamağa para girdiği zaman halkımızın ücretsiz sağlık ihtiyacını karşılayabildiği bu aile sağlığı merkezleri ne yazık ki elimizden kayıp gidecek. Bunlar da özelleştirmenin son halkası olarak tarihe geçecektir. 6 temel ihtiyacımızı <coughs> bakanlığa bildiriyoruz. 1. Kamusal bir hizmet olan birinci basamak sağlık hizmetlerinin fiziki ve tıbbi donanımı ve aile sağlığı merkezleri kamu tarafından yapılmaktadır. Ne yazık ki şu anda adil olmayan bir şekilde özel işletmelerde kiralık olarak çalışan aile hekimleri ciddi bir eşitsizliğe tabi tutulmaktadır. 2. Halkımıza nitelikli bir sağlık hizmeti sunabilmemiz için yeterli zaman, olanak ve mekan sağlanmalıdır. Koruyucu sağlık hizmetlerinin öncelendiği ve ekip anlayışını gözeten bir sistem inşa edilinceye kadar aile sağlığı merkezi sayısı hekim başına 2000 nüfuslu aşmayacak şekilde artırılmalıdır. Unutmayın, bu bir tercih meselesidir. Şehir hastanelerinin bir yıllık kira bedeli ki bu 2024 yılında 10 aylık kira bedelinin 85 milyar gibi bir rakama ulaştığından bahsediliyor. Bu kira bedeliyle 6128 tane 4 hekimli 4 hemşireli aile sağlığı merkezini anahtar teslimi yapmak mümkün. Tekrar söylüyoruz, bu bir niyet meselesidir. Kamu sağlığına önem veren bir idare öncelikli olarak bu kira parasını birinci basamağa ayırarak bir yıl içinde bu sorunu kökten çözebilir. 3. Aile hekimliğinde güvencesiz ve kadrosuz istihdamı kabul etmiyoruz. Aile hekimleri işveren olmamalıdır. Ebe ve hemşirelerin maaş ve teşvik ödeme kriterleri mesleki sorumlulukların dışında kriterlerden oluşmaktayken aile sağlığı merkezlerinde çalışan ebe hemşirelere ödenecek ücret aile hekiminin çalışma kriterleriyle değil, kendi mesleki sorumluluklarına göre düzenlenmelidir. Aile sağlığı çalışanlarının kanun değişikliği gerektiren tavan ücret katsayısı mutlaka arttırılmalıdır. Bu ücret politikası devam ettiği sürece aile sağlığı merkezlerinde ne yazık ki ebe hemşire arkadaşlarımızı artık bulamayacağız. 4. Aile sağlığı merkezlerinde şiddeti artıracak düzenlemeler değil, şiddetin önlenmesini sağlayacak etkin ve caydırıcı tedbirler alınmalı. Sağlıkta şiddet yasası çıkarılmalı ve sağlık çalışanlarının can güvenliği güvenceye alınmalıdır.
Son olarak Aile Hekimliği Ödeme Sözleşme Yönetmeliğindeki değişiklikle HYP adı altında Türk halkının sağlık verileri ticari işletmelere satılmakta ve aile sağlığı çalışanları bu usulsüz işlemde veri toplama memuru gibi kullanılmakta, yapmak istemeyenler maaş kesintisiyle tehdit edilmektedir. E-Nabız'ın Katar'a satıldığı söylentileri varken biz kişisel verilerin korunması kanununa da aykırı olan bu işlemi yapmak ve ortak olmak istemiyoruz. Bizlerin sağlık hakkını, mesleki özerkliğimizi, mesleğimizin onurunu, ekonomik ve özgürlük haklarımızı savunmaya devam edeceğimizi bir kez daha kararlılıkla vurguluyoruz. Eziyete dönüşen Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliğinin iptalini ve meclise sunulan yasa taslağının geri çekilmesini talep ediyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.